Evet arkadaşlar merhabalar. Bugünkü bölüm var ya, yemin ederim çok sürükleyici. Lafı fazla uzatmadan size bölüme geçeceğiz ama önce bir fıs patlaması, yani like patlaması, o yüzden gözümü yumdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 C. <laughs> Arkadaşlar hemen fısları gömelim. Fıslar çok önemli. Hadi videoya geçelim bebeğim. Oh mis gibi hava be. Mis gibi hava be. Arkadaşlar.
Lan!
Lan ne oldu lan? Enes! Allah'ım yarabbim, bunu hemen Enes'e göstermem lazım. Hemen uçakla dayanamayacağım, gideceğim uçakla. Uçakla inşallah gelmişsindir Enes. İnşallah gelmişsindir Enes. Enes! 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 Kapının zili de yok. Ulan camları da kapatmış bu. Enes!
Ha! Lan üstümü giyiyordum.
Lan!
Allah seni.
Lan Allah belanı vermesin. Ben de diyorum camları niye kapattı? Kanki ne haber?
Sana ne? Allah Allah. Sen kimin karısında mısın?
Ya Allah Allah oğlum, para buldum. Kırışmak için geldim ya.
Ya hiç sana güvenmem Jonathan. Sana hiç zerre güvenmem.
Gel buraya, gel buraya, hızlıca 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 gel, hızlıca gel. Bak şurada bak, şurada şu karşıdaki kuleyi görüyor musun?
Benim camlarım böyle açılmaz Jonathan. Bunlar ucuz cam. Bir dakika Jonathan. Gördüm. Ne olmuş? Ne olmuş?
İşte bu kulenin içinde elmas doluydu ve ben bu kuleyi dün sen yokken fısladım ve bütün elmasları aldım Enes.
Ya burası kaç katlı burası? Kaç katlı burası?
Çok 9 9 9 9 9 9 katlı.
Yazıklar olsun sana verdim. Bana niye vermedin?
Ya niye lan, kırışmaya geldim. Bak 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 bak, bir dakika inme aşağı, bir dakika bak. Şu parçaya bak. Parçaya bak.
Bir dakika.
Deli, deli para ediyor Enes, deli para. Yanımdaki elmaslar da cabası. Al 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 al.
Tamam. Sen şey yapma. Ben bir lavaboya gideyim Jonathan, tamam mı?
Ya şey, saati ver ondan sonra git.
Saat.
Yo saati vermen lazım ama, saat lazım bana.
Tuvalete saatiydi. Allah'ın belası al. Allah Allah.
<laughs> Oh mis gibi hava be, mis gibi hava be. Arkadaşlar.
Lan!
Lan ne oldu lan? Enes. Bismillahirrahmanirrahim. Enes ne oldu buraya?
Garajım!
Oha! Oha!
Garajım.
Bismillahirrahmanirrahim. Enes, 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 garajı bırak, garajı bırak, garajı bırak.
Lan ne garajı? Garajım bitti.
Ulan garajı bırak, garajı bırak. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bak bak. Oha abi bu ne? Ulan bu ne iş lan?
Aa.
Az önce gösterdiğim saat değil mi oğlum sana?
O saati olduğu yere koy, ödül al. Jonathan sen yaparsın.
Enes, Enes koyamam, bu çok para.
Ben gidiyorum.
Enes bu çok para, yapamam Enes.
Ben gidiyorum. Aa, araba geçmiyor.
Araba geçmez tabi, bu kapı açılmaz ki artık.
Araba geçmiyor.
Bak değişik, kırdın kapıyı.
Ya, hep var ya, geldim mahvettin evimi.
Iy, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur Enes. Şunu şuraya koyuyorum. Sen de şuraya geç, bir şey olursa senin suratına patlasın. <laughs> O ne lan? Düğme ne alaka oğlum? Lan!
Aa!
Enes! Enes nereye gittin yine?
Aman aman. Lan burada köylü var burada. Köylü var. Çabuk gel.
Dur ben de geliyorum. Ana. Nereye geldik lan?
Aman aman ne? Aha. Vallahi havuç var. Havuçların hepsini al.
Enes havuçları çok... Oğlum bana ne vuruyorsun? Geri zekalı.
Çöm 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 çöm. Aa çikolata. Çöm çöm çöm.
Oğlum elmastan yerim yok ya. Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Havaya bak havaya.
Aa kahverengi şey. Kahve kahve koş kahve var. Aa yağmur başladı.
Ya şu yağmur doğasını bir yap da ben bakmıyorum hadi.
Kahve kahve.
Heh, heh. Oha Enes burası ne lan? Enes gel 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 gel.
Havuç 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 havuç. Ne olmuş? Aha kahveymiş lan bu. Toprakmış.
Oğlum Enes buraya gelmen lazım diyorum.
Toprak. Hiç zerre şu an şunları almam lazım dur.
Gelmen lazım. Enes şelalelerin farkında mısın Enes? Enes benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Aa!
Fakir şelalesi vs zengin şelalesi mi bu? Ben şimdiden hadi fakiri sen aç.
Ana.
Bak buton var, butondan basman lazım. Oğlum sabırsızlanıyorum artık, bas şuna, bas, yap şunu ya.
Basıyorum.
Bas bas hadi.
Çık.
<laughs> Arkadaşlar Enes şu anda torpak banyosu yapıyor. <laughs> Enes nasıl torpak banyosu?
Ben gidiyorum ya. Bu ne ya?
Ya gel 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 kurban olurum gel. Al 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 hadi al, adamsın sen, adamsın, al.
O helal be.
Kapat oğlum, çok kafa şişiriyor.
Eyvallah canım benim.
Al şunları. Oğlum sen elması almıyorsun, şaka gibi ya. <laughs> Enes sence buradan ne çıkacak?
Allah Allah ya. Allah, acaba ne çıkacak?
Oğlum sen kendi yerini sen patlattın lan bunları.
Hayır lan ben senin evini patlatacaktım.
Ne?
İfşa aldık lan.
Evimi Allah belanı vermesin seni.
Ulan gene ifşa aldık ya.
Enes o elmasları bana geri vereceksin. Ne? Oha oha oha! Elmaslara bak. Enes Enes. Vıy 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 vıy.
Aa!
Sen gelme. Hoş hoş lan hoş. Yürü defol lan. Oğlum.
Oğlum rahat bırak lan beni.
Büyük annene fas fas.
Aa tamam.
Uzak dur buradan. Uzak dur. Oh. Vay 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 vay.
Canım selamünaleyküm.
Enes. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Allah.
<laughs> Kapattım ki lan. <laughs>
Açsana açsana lan.
Yo yo açma. Al hadi al.
Al lan köle al köle.
Allah'ın pis fakiri. Al oğlum bak. Büyük anneni de büyük babanı da fıslarım. Sen ne yaptın lan? Sen gene hile mi yazdın? Şerefsiz.
Hayır senin verdiğin elmaslar.
Enes işin gücün hile. Yemin ederim işin gücün hile.
Lan senin verdiğin elmaslar bak.
Benim verdiğim elmasları nasıl dağıtıyorsun oğlum? Bana bak Enes. Buraya yeni arkadaş bulup buraya yeni arkadaş getirmek lazım.
He.
Hayır lan saçmalama, bunlar hep bizim.
Senin Mert'e ne oldu? Mert yaşıyor mu oğlum? Uzun zamandır getirmiyorsun çocuğu.
Yani ne bileyim şehre mere gidiyor geliyor. Tuhaf bir şey o. Tuhaf bir oğlum var benim.
Arkadaşlar yalnız bir şey diyeceğim. Elmasların nasıl, beğendiniz mi? Yani ben çok yani elmas, siz fakir olanı mı tercih ederdiniz yoksa zengin olanı mı, hangisini tercih ederdiniz? Bu fakir, bu zengin. Enes sen hangisini tercih ediyorsun kardeşim?
Ortadaki.
Ortada bir şey yok ki oğlum.
Ha! Anladın mı espri oğlum?
Aa, bir şey diyeceğim. Buraya da yeni bir tane biz mi yaptırsak buradaki elmaslarla?
Ben yapmaya başlıyorum.
Hadi başla bakayım. Aferin. Ben de gidip köylülere elmas dağıtacağım bir dakika. Enes gel la, hayır işleyelim gel.
Hayır ya, ben sevmiyorum köylüleri. Köylüler çok şey. Hep bağırıyorlar.
Oğlum hayır hayır işleyelim. Oa, oa, bağırıyorlar ama aa, demirci var. Gizlice. Aa. Aa. Enes sandıkta şey buldum, ben aldım kardeşim, hadi Allah'ım emanet. <laughs> Sevgili köylü, sana şey getirdim. Elmas getirdim. Şöyle al kardeşim.
Canıtım bu her tarafı yıkıyor.
Kim yıkıyor lan?
Aa bak elimdeki her şeyi yıkıyor.
Lan nasıl yıkıyor? Yapma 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 oğlum, büyücü yapma oğlum, yapma lan yapma.
Bak her tarafı.
Yapma yapma büyük annene faz faz.
Tamam tamam al al al.
Allah'ım yarabbim ya arkadaşlar. Lan oğlum baygınken bile elmas saçıyor.
Aa.
Kalk kalk, baygınken bile elmas saçıyor.
Aa.
Oğlum gel köylülere elmas dağıtacağız da. Al köylü kardeşim, al kardeşim.
Lan.
Vurmasana oğlum adama, niye vuruyorsun ya? Adam aha. Enes. Benim düşündüğümü sen de düşünüyor musun?
Ne? Hayır çık git.
Niye lan, ne düşünüyordum ki?
Beni öldürecektin değil mi?
Oğlum seni niye öldüreyim ya?
Hep öldürüyorsun ya.
Seni öldürürsem senin envanterindeki elmaslar yere düşer ama alamam. Ama böyle suyun içine atacaktım, salak kendi düştü.
Aa!
<laughs> Allah yarabbim ya. Dur ben köylülerden olta alıp geliyorum, bekle. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim ya.
Lan kal buraya, yardım et.
Bekle geliyorum. Aa, kapıya sıkıştım lan.
Aa!
Köylü!
Aa!
Enes geldim lan, geldim lan, geldim. Bekle bekle bekle. Tut şunu. Tut şunu.
Aa!
Çık. Çık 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 çık.
Tuttum tuttum. Ah!
Ah, çıkamıyor hıyar.
Ah!
Dur şöyle bir kıyak yapacağım. Şöyle bir kıyak yapacağım. Heh, bak bak bak. Aha, ölme lan. Şuraya otur. Oturmaya çalış. Oturmaya çalış. Sağ tıkla, sağ tıkla, sağ tıkla.
Ah! Oh. Çıktım çıktım çıktım.
Çıktın mı lan?
Oltaya çıktım ya.
Oltayla mı çıktın? Oğlum hani olta?
He, olta atmadın mı?
Ya sen ne yalancı bir adamsın. Atla suya geri.
<laughs> Tamam.
Atla suya. Atla suya. Merdiven.
Ah, oturdum.
Heh. İşte bak gördün mü taktiğimiz bu ya. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Çok yalancı bir şey. Bak şimdi bak.
Ama bak hilesiz oğlum.
Yine hile açtın. Yine hile açtın. İşin gücün hile oğlum senin.
Ben bir daha düşüyorum ya.
Adam gibi düş, şimdi seni çıkaracak bir şey yok.
Tamam tamam sus. Heh, tamam çıkar beni çıkar.
Şu anda ama kırdın.
Gel.
Sandalyeyi kırdın.
Olta at, olta at, olta at, olta at.
<laughs> Olta at. Al attım oltayı.
Bekle. O blok koydum bak. Bak burada hilesi yapmadım, blok koydum.
Sen çok zekisin lan. Vallahi çok zekisin.
Eyvallah.
Hop.
<laughs> Ölüyor.
Lan çık, al al. Torpak attım, torpak.
Envanterde yer var mı?
<laughs> Sen al al, torpak attım.
<laughs> Allah
Çık. Bir daha düş. Hop kaç.
Allah belanı verecek. Büyük annene faz faz. Ne oldu lan? Fıslandın mı yoksa sen de?
Canım bunu giyebiliyoruz mu?
Arkadaşlar bu videodan umarım güzel eğlenmişsinizdir. Bence çok garip bir video oldu. Ve çok atraksiyonlu oldu.
La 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 la. Allah!
Sizce arkadaşlar bu videoyu beğendiniz mi?
<laughs>
Güzel olmuş mu? Kendinize çok iyi bakın. Modern Beyin kanalı yukarıda sağda. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bye bye bebeğim.